Ee, güler yüz, güvende olmayı, güvende ol, olduğunun mesajıdır. Güvendesin. Benden zarar gelmez. Karşıya verilen mesajdır. Güvendesin. Endişe etme. Güler yüz, havuzun dolduğunu gösteren taşma olduğu gibi, havuzun dolduğunu gösteren nedir? Üzerindeki taşma olduğu gibi doyumun, güvenin dışa taşımıdır güler yüz. İçsel doyanlarda olur güler yüz. İçi kan ağlıyor. Kaos, fırtına, tsunami, depremler var. Nasıl gülecek? <laughs> İçinden başın devrilsin. Dışarıdan <laughs> dışarıdan. Yani havuzun bardağın dolduğunu nasıl anlarsınız? Taşınca. Bir insanın güler yüzlü ise içi taşmıştır. Taşanın özelliğidir. Söylemiştim bunu.